Merhaba sevgili dinleyenler, yeni bölüme hoş geldiniz. Onlar hoş bulduk diyorlar. Ben de sana diyeyim bıyıklı ve hoş geldin.
Evet, dinleyenler hoş bulduk diyorlar.
<laughs>
<laughs> Ben de hoş bulduk diyorum. Bu sefer iki kişiyiz ama elimizden geldiğince döndüreceğimizi düşünüyorum. Keklik Bey'in de başına gelen üzücü elin bir hadiseden dolayı şu an aramızda değil. Business Bey de meşguliyetinden, businesslarından dolayı aramızda değil. Bu güzel filmi ikimiz yorumlayacağız. Fakat zaten samimi bir filmdi. İkimiz samimi bir şekilde yorumlamaya çalışırız diye düşünüyorum.
Aynen, bence de öyle. Zaten Keklik Bey'in metaforları, işte mitolojileri falan burada uçuşmadığı için biz ikimiz üstesinden geliriz bence.
<laughs> Aynen dediğin gibi burada isimlerin arkasında çok efsanevi olaylar, böyle işte izlediğimiz metaforlara çıkacağımız derin meseleler, sahne senaryosunun içerisinde gizlenmiş derin anlamlar falan çok göreceğimiz bir durum değil. Diyelim, filmimizi tanıtarak girelim o zaman. Buyurun Gözlü Bey.
Evet arkadaşlar, bugün Boiling Point konuşacağız. 2021 yılında çıkmış, yaklaşık 1,5 saatlik bir süreye sahip ve Philip Barantini'nin yazıp yönettiği bir film. Filmimiz bir mutfak filmi tam anlamıyla. Bir restoran açan şefin, başarılı bir şefin restoranın arkasındaki kaosu bize gösteriyor bu film. Arkasına odaklanıyoruz tam anlamıyla. Müşteriye giderkenki o süreç, yaşananlar, ana karakterimiz yani şefimizin içinde bulunduğu sıkıntılı, stresli durumu anlatıyor ve yoğun bir şekilde anlatıyor. Yani 1,5 saatin hepsinde <laughs> bu yoğunluğu çok güzel anlatıyor. Aslında kısaca bunu söyleyebiliriz hani film için. İstersen sen de birkaç şey söyle, sonra filme dalalım.
Aynen beraber gidebiliriz. Film tek çekim, kamera hiç aralıksız bir şekilde kişiden kişiye atlayarak, mekandan mekana atlayarak, kesinti vermeden, bölüm bölüm kesmeden devam ediyor. Filmin en önemli özelliği bu diye düşünüyorum ben. Yönetmen burada kendisini göstermiş başarılı bir şekilde diye düşünüyorum. Çünkü onları bağlamak, olayları ardı arkasına seri bir şekilde kopmadan bir araya getirmek gerçekten önemli bir yetenek. Ve çok iyi hazırlanmış. Oyuncular da bence bu tek çekimi güzel bir şekilde bir araya getirmişler, arka arkaya koymuşlar diye düşünüyorum. Filmin başlangıcında bir dışarıdayız. Filmin iki yerinde daha dışarı çıkarıyoruz restorandan ama onun haricinde neredeyse mutfak kısmında dönüyor olay ve tabii ki restoran kısmında müşterilerle ilişkilerle dönüyor. Ben şöyle düşünmüştüm. The Menu filmini de zamanında daha öncesinde biz kendi bu kanalımızda yorumlamıştık. O zaman aklımıza şöyle bir husus da gelmişti. Mutfağı ele alan filmleri ve dizileri işte böyle bir araya getirebileceğimiz, önerebileceğimiz bir yayın yapalım gibi. Fakat bu anlamda elimize çok veri geçmediği için o zamanlar bundan geri durmuştuk. Fakat bu film aslında o düşüncemizi tam yansıtan bir film tabiri caizse. The Boiling Point'i tamamen restoranda neler dönüyor, arka tarafındaki ilişkiler nedir, bu yemekler nasıl hazırlanıyor, Kişilerin arasındaki çalışma disiplini ne şekildedir şeklinde bütün hadiseleri görebiliyorsunuz ve bunları çok başarılı bir şekilde yansıtan bir film. Gözlüklü Bey de The Bear dizisini söylemişti. Bu filmle gayet orantılı bir şekilde oradaki olayları aktarım açısından düşünebiliriz. Bu film o anlamda yani bir restoranın arkasında neler dönüyor olabilir düşüncesini merak edenler için güzel bir öneri olabilir. Yani yemekler nasıl hazırlanıyor? Gittiğimiz bir yerde aslında siparişi verdikten sonrasında yaşananlar neler? Oradaki kişilerin kendi hayatlarındaki yaşamış olduğu sıkıntılar oraya nasıl yansıyor? Bunları bence güzel işlemiş diye genel bir yorum yapayım. Gözlüklü Bey, sen bir şeyler söyleyeceksen buyur, sonrasında devam edelim.
Ben de o dediğin şeyi söyleyecektim aslında. Disney Plus'ta aynı konsepte sahip dizi var. İkinci sezon çıktı hatta The Bear diye. Yani mutfağın arkasında neler dönüyor, insanların özel hayatı ve mutfak arasındaki ilişkiler. Hani aynı konsept. Tabii bu film olduğu için ve kısa bir süresi olduğu için The Bear kadar derinlikli işlememiş karakterleri, derinine inmemiş. Hani aynı konsepti seviyorsanız, hani bu konu ilginizi çekiyorsa onu duymuşsunuzdur, The Bear'ı. Onu duyduysanız ve sevdiyseniz bu film de ilginizi çekecektir diye not düşeyim ben buraya. Ama hani dediğim gibi o dizi olduğu için karakterlerin özeline, kişiliğine, derinliğine daha çok iniyor. Ama tabii bu filmde o kadar hissetmiyoruz bence.
Bu filmde zaten bence şöyle düşünüyorum. Hani inmesi de çok makul olmaz. Çünkü restoran ana çerçevesi etrafında dolanıyor film. Karakterleri hani düşünecek olursak ayrı ayrı. O yüzden oradan kopmamaya önem göstermiş. Herkesi ayrı bir şekilde olabildiğince zaten yansımasını, kişisel hayatını, düşüncelerini, olaylarını yansıtmış bunu güzel bir şekilde ama onun haricinde bu merkezdeki restoran olayından, yemek pişirme hadisesinden çok da farklılaşmaması bu açıdan iyi bence. Ki bu başarı sayesinde 1,5 saatlik güzel bir oran yakalamış diye düşünüyorum süre olarak. Daha uzun olsa belki bayabilirdi çünkü neticede bir restoran izliyoruz ve tek çekim izliyoruz. Aralıksız devam eden bir kamera geçişi var filmin içerisinde. Aynı mekanda uzun süre başarılı bir film çekebilmek de zorlaşır tabii ki süreç esnasında diye düşünüyorum. Filmdeki karakterler çok hoş işlenmiş. Yani mesela bizim baş şefimizin sıkıntıları, restoran açmanın problemleri, ilk başta zaten bir rapor ve onay alma süreciyle başlıyoruz. Oradaki sıkıntılar, ufak tefek unutulabilen hadiseler hatırlarsın. İşte ellik nerede yıkayacağız meseleleri, sıkıntıları, oradaki bilgilerin ölçülmesi falan gibi hadiseler gerçekten zaten zorlu bir süreç. Bu denetimcilere karşı diyebiliriz yani böyle bir durumda. Dışarıdan ilk baskıyı orada görüyoruz biz. Ama sadece bu da değil. Filmin içerisine biraz girecek olursak restorana gelen müşterilerin her birisinin ayrı bir aslında tedirginlik unsuru oluşturduğunu da görebiliyoruz. Mesela bu ilk başta işte şarap ve şampanya isteyen adamı hatırlarız, aile babasını. Orada mesela Sunan kişinin, garsonun değişmesiyle beraber bir anda havası değişiyordu adamın ve istekleri zorlaşıyordu. Alelade bir insan olabilir yani aslında toplumun içinden birisi. Fakat oraya mesela ciddi bir şekilde sıkıntı yansıtıyordu. Yemeği beğenmiyordu ileriki süreçte falan. Bu aslında ilk aşama. Sonrasında ben hani bu sıkıntılar anlamında bir ilk başta yorum yapacağım. Onu güzel yansıttığını düşünüyorum çünkü. Normal alelade bir müşteri bu şekildeyken bunun üzerine mesela bizim bir gurme yemek lezzetlerini, yeni yerleri program olarak yapan ve değerlendiren bir çift oraya geliyor, bir program yapımcısı ve oraya gelmesiyle beraber direkt bir baskı oluşturuyor şefin üzerinde. Çünkü biliyor bu hadiseyi ve daha öncesinde iyi hazırlanamadıklarını düşünüyor buna. Onun ciddi bir problem oluşturacağını gösteriyor. Bunu zaten filme yaymış bir şekilde ve oradan ilginç olarak bir bağlantı yapıyor filmde. Spoiler bu kısmı gerçi ama zaten bahsedeceğimiz yorumlarda bizim spoilerımız oluyor malum, dinleyicilerimiz ona göre dikkat ederler. Bir borç para meselesi söz konusu oluyor bizim baş karakterimiz Andy Jones'a. Orada işte bu parayı kendisine verdiğini bu Alastair Sky dediğimiz bu gurme eleştirmen işte kendisine söylüyor. Bu restoran, yani bu parayı ben sana verdim. Bu restoranda benim de hakkım var. O sebeple şöyle yapmasın, böyle yapmasın diye birden restoranın ve o baş şefin üzerindeki olan borçlardan kaynaklı bir tahakküm ve sıkıntı durumu onu gösteriyor. Bu da mesela bir üçüncü katman restoranın üzerinde belki yani baş şefin çekmiş olduğu sıkıntılar açısından. Bir de bu günümüze adapte olacak şekilde güzel bir şekilde influencerların işte Instagram, sosyal medya fenomenlerinin gelip oraya işte eleştirmesi, yorumlamasına yönelik olan baskıyı güzel bir şekilde yansıttığını düşünüyorum. Bu konuda senin söylemek istediğin bir şeyler varsa buradan girelim gözlük ve sonra devam ederiz yine.
Yani aslında söylediğin gibi yani katman katman üstüne atmış yönetmen sıkıntıları. Hani çalışanların sıkıntıları ayrı, gelen müşterinin sıkıntısı ayrı, özel yaşamındaki problemler var belli ki ana karakterin. Arka tarafı kontrol etmekte güçlük çekiyor, işte denetmen ayrı bir sıkıntı. Su matarasından sürekli içiyordu fark ettiysen. Onun içinde de içki olduğunu öğreniyoruz filmin sonlarına doğru. Yani adam baş edemiyor aslında. Nitekim sonunda patlıyor yani Boiling Point'i Türkçe'ye patlama noktası olarak çevirmişler. Sanırım bu yüzden çevirmişler. Yani kaynama noktası olmasına rağmen. O noktaya gelip karakterimiz sonunda patlıyor. <laughs> Yani
Aslında filmde birçok kişi dediğin gibi patlıyor. Bir de şeyi çok güzel söyledin.
evet.
Hani mesela ben dıştan gelen etkenler ve baskıları belirtmiştim. Bir de içten baskılar var. Mesela bu çalışanların arasındaki problemler. Carly var mesela, bu hemen baş şefimizin yardımcısı olan şef. Oradaki siyahi şeyimiz, aşçımız. O da mesela hem bu az maaş almasının meselesini dile getiriyor sürekli. Orada çalışma motivasyonunun kalmadığını, baskının sıkıntılı olduğunu ve ortalığı toparlayıcı pozisyonda. Hem işte Andy'yi toparlamaya çalışıyor hem diğer çalışanları toparlamaya çalışıyor. Ciddi bir vazife üstleniyor ama bir yandan kendisinin de sıkıntısı var. Bununla birlikte yine çalışanların arasında kendi içerisinde de bir problem var. Onu en çok bulaşıkçıların arasında görüyoruz işte. İki bulaşıkçının bir tanesinin geç gelmesi, yardım etmemesi, kafasına göre takılması meselesi. İşte o normalde Deniz ürünlerini yapan aşçının işte sıkıntı yaşaması, onları çıkartırken sıkıntı problem oluşturması, salata yapan kişi çok yeni olması ki zaten denetim aşamasında da görüyoruz. Bu da içten gelen problemler. Herkesin zaten bireysel olarak bir problem var. Bir de grup çalışması oluştururken o esnadaki kopukluklardan kaynaklı sıkıntılar oluyor. Gerilim yükseliyor. Birbirlerine kızıyorlar, ortalık karışıyor. Ve aslında mesela çok olası bir hadise bu durum. Yani yoğun bir işletme, sürekli böyle sipariş geliyor, onları hazırlamaya çalışıyorlar. Çok öngörülebilir bir durum. Benim aklıma o noktada işte demiş olduğum gibi bir restorana gittiğimizde oradaki durum geldi. Hani hakikaten biz bir sipariş veriyoruz, gidiyor, gelesiye kadar bekliyoruz. Belki bazen biraz geç geldiğini düşünüyoruz, kızıyoruz, hani nerede bizim siparişimiz diyoruz ama arkada neler dönüyor hiç bilmiyoruz yani. Burada tabii ki bütün problemleri üst üste katan bir film görüyoruz. Genel olarak bunu izliyoruz ama bu aşamayı, düşünceyi güzel bir şekilde verdiğini düşünüyorum. Bu yüzden de aslında insana müşteri olarak empati yaptığında gittiğimiz bir yerde bu meseleleri görebilmemiz açısından güzel bir mesaj veriyor. Evet, bir yere gidiyorsunuz, güzel işte para verdiğiniz için iyi bir hizmet bekliyorsunuz, beklentiniz var fakat arkada da insanlar var en nihayetinde ve insan olan yerde problem vardır. Bunu bu film güzel işlemiş yani mutfağın arkasında neler dönüyor meselesini iyi göstermiş diye düşünüyorum ben.
Peki şunu sorayım ben. Sen filme dair sevdiğin yanları az çok anlattın ama sevmediğin bir yanı, yönü bir şey oldu mu filmin? Eleştirebileceğin.
Filmde aslında bizim o baş şefimizin Andy'nin hani meselelerini çok açıklamadıklarını düşündüm ben bir tık. Hani bu hikaye meselesini çok derine inmediklerini bahsettik. Ben filmin işte kısalığı açısından iyi olmuş dedim. Amenna. Fakat yani bizim ana karakterimizi bir tık açabilirlerdi. Herkes böyle tamamen karakter analizi derinlik açısından demiyorum ama baş karakterimiz Andy'nin problemlerini biraz daha genişletebilirlerdi. Biz de tabii ki işte evde sıkıntı yaşadığını, çocuğuyla alakalı problem olduğunu, sonrasında parasal problemlerini ilerleyen süreçte görüyoruz. Ardından restorana dair işte malum baştaki denetçiden kaynaklı o problemleri falan görüyoruz. Ama yani o kişisel hayatında neydi? Oraya nasıl geldi? Hani gerçekten çok yetenekli bir aşçı mıydı? Buna dair nüanslar falan az verilmiş bence. Bu gibi şeylerden birazcık kısık olabilir. Onun haricinde şey meselesini hani müşteri herkese aslında demiş olduğu bu sıkıntılar vardı ya işte influencerlardan bir masa vardı.
Evet.
İşte müşterilerden bir masa vardı. Biraz böyle az zaman ayırmışlar ya da az kişi ayırmışlar, az sahne ayırmışlar diye düşünebiliriz. Bu olabilir eleştirim. Bir de tabii ki filmi sonda böyle patlatan kısım müşteriler açısından biliyorsun bir alerjisi olma durumu vardı müşterinin fıstıkgillere karşı. Onlardan kaynaklı salataya yanlışlıkla giren sosun oluşturmuş olduğu sıkıntıdan hastanelik oluyordu. Çok ciddi bir olay aslında bir restoran için. Özellikle yüksek bir kalite vaat eden bir restoran için. Bu biraz daha genişletilebilirdi olaylar müşteriler bazında diye düşünüyorum.
Yani genel itibariyle katılıyorum. Ben de şöyle bir ilave yapayım bu eleştiri konusuna. Diyalogları çok önemsememiş yönetmen ya da senarist. Yani ikisi de aynı kişi zaten. Bunu özellikle yapmış olabilir. Bunu sonradan aklıma geldi. Hani önemli olan diyalog değil. Önemli olan kişilerin, yani müşterilerin kendi arasındaki diyaloglar değil. Arka tarafta mutfakta dönen olaylar, hadiseler, o yoğunluğu aktarmak olduğu için bunun üstünde çok durmamış olabilir. Fakat ben diyaloglarda çok koptum açıkçası. Yani çok fazla boşluk var gibiydi. Bize çok bir şey ifade etmiyor gibiydi. Ben anlamadığım diyaloglar oldu. Hani lüzumsuz gelen diyaloglar oldu. Bu tür şeylerde biraz koptum. Biraz film beni sıktı gibi <laughs> yani. Bu kadar yoğunluk, bu kadar kargaşa üstüme atılınca tabii. Yani elbette ki filmin zaten kaynama noktası ismi, yani direkt yavaş yavaş kaynatıyor sürekli olaylarla birlikte. O ateşi, o harı yükseltiyor. Aslında amacı bu zaten. Fakat yine de ben filme çok tutunamadım açıkçası bu noktada. Benim de genel olarak böyle bir eleştirim olacak diyeyim.
Aslında şunu söyleyecektim ben, buna eklemek istediğim bir husus. Filmin biraz karanlık bir atmosferi var diyecektim ama hani bazı restoranların bu şekilde bir tipi oluyor. Bir, böyle bir tercihte bulunmuş olabilir. İki, bu malum hani kaynama noktası meselesi stresli bir restoran ortamını anlattığı için oradaki yoğunluk, sıkıntılar, kişilerin sıkıntıları, dışarıdan sıkıntılar her birisini anlatmaya yönelik bir durum olduğu için karanlık atmosferi kullanmayı tercih etmiş olabilir. Yani filmde çok karanlık bir atmosfer vardı. Arada da mesela geçen çok karanlık sekansları vardı. İşte içeri dışarı geçişlerde falan hatırlarsın. Biraz boğuk bir havası vardı. Hele en son zaten bu mataradan bahsettin. Onu doldurmaya tekrar kendi odasına gidiyor, değiştiriyor falan filan. O odanın işte dağınıklığı, basıklığı, kötü bir halde olması falan meselesi iyice böyle o atmosferi yansıtıyordu. Bunu da hani filmin kendisine verdim. Hani biraz açık filmler izlemek, renk açısından bu şekilde bir pasaj kullanmak tercih edilebilir miydi diye düşündüm ama filmin zaten ana teması gerilim olduğu için, ki zaten tanımı da gerilim dram malum filmin.
Aynen, sıkışıklık durum.
Evet, onu yansıtmaya çalışmış olabilirler diye düşünüyorum. Onun haricinde ben oyunculukların falan da genel olarak iyi olduğunu düşünüyorum. Yani iyi hazırlanmışlar. Hem mutfak kısmına hem aynı zamanda işte diyaloglar kısmına. Bir işte o garson kızların arasındaki meseleler hani şey olabilir de ne derler? Onlar birazcık tabiri caizse acemi duruyordu. Hatırlarsın işte şu barmenin müşterileri işte şey yapmaya çalışması, o garsonun hani eğlendirmesi. O biraz uzaktan çekilmiş gibiydi. Böyle tam olayın içerisine giremiyorduk. İşte kız seçmeleri gidiyor geliyor. Daha o seçmelere giden kıza fazla yer verilmiş gibi sanki bir yandan. Diğer siyahi olan garson birazcık zorbalığa uğruyordu sanki demiş olduğu müşteri masasından kaynaklı. Hani o gelince bir değişiyordu tavırları falan. Onlardaki durumlar böyle biraz daha düzenlenebilirdi gibi düşünüyorum.
Bir de şey noktasına gönderme yapmışlar. İşte malum hani oradaki tam olarak ne dönüyor bilmiyorum ama müdür kadının anladığım kadarıyla babasının restoranı olması sebebiyle, yani diğer ortak anladığım kadarıyla başşefle, onun rahat olduğu, böyle sıkıntı yaşamadığı, her şeyin düzelecek olduğu, yani böyle bir zorluk yaşamadan çalışmaya devam etmesine gönderme vardı. Film biraz da sanki böyle herkese temas edeyim derdinden kaynaklı böyle her yere gönderme yapmaya çalışmış. Her karakterin üzerinden bir şeyler anlatmaya çalışmış ve çok sıkıştırmış da diyebilirdik. Sen de herhalde bu noktayı söylüyordun biraz.
Evet, aynen. Aynen. Yani bu ya herkes de hani herkesin arkasında bir aslında olay var. Herkesin mutfağında bir trajedi var gibi bir şey de eklemeye çalışmış gibi yönetmen.
Evet, yani ekleyeceğim bir şey varsa buyur, değilse puanlamadan toparlayalım istersen filmimizi.
Evet, bence de. Yavaştan toplayalım. Evet arkadaşlar, Boiling Point yaklaşık olarak 39.000 kişi puanlamış filmi ve 7,5 puan vermiş. Metascore ise 73.
Ben başlıyorum puanlamaya o zaman. Keklik Bey'in yerini alayım. Malum yok bu yayından. Ben puanımı söyleyerek başlayayım. Ben 7 puan veriyorum. Filmin konusunun ilk başta biraz spesifik olduğunu düşünüyorum. Hani mutfakla ilgili olan kişiler için diyeyim. Şimdi yemeği seviyoruz amenna. Oraya hitap eden durumlar da var ama bir yandan restoranın iç tarafına da yöneldiğimiz için oraya dair çok teknik unsurlar da söz konusu diye düşünüyorum. Oradaki çalışma hayatı, terimler, oradaki işbirliği falan. Onun içine baya baya giriyoruz açıkçası. Onunla beraber hani mesela gerilim dram alanında ama yani dram spesifik bir alana yöneliyor. Nedir? İşte aşçılar, yemek hususu ve restoranın içerisindeki durum. Bu yüzden bu alanda bir şeyler izlemek ister miyim diyenlere hitap edecek bir film diye düşünüyorum. Böyle umumi herkese hitap etmeyebilir diye aklıma geliyor o sebeple. Oyunculukları genel olarak beğendiğimi söylemiştim ana karakterlerde ama bu garsonlar kısmını demiş olduğum gibi onlar biraz acemi durmuşlar salt. O kısmı söyleyecek olursam birazcık orada zayıflıyor. Fakat genel itibariyle yine beğendim. Yönetmenin bu arada işini beğendim. Hakikaten o kameranın aralıksız bir şekilde çekim yapıyor olması, olayları arka arkaya böyle teklemeden geçirmek falan büyük bir iş. O sebeple hem görüntü yönetmeni hem filmimizin yönetmeni gerçekten büyük bir iş çıkarmışlar diye düşünüyorum. O sebeple genel olarak ortada toparlayıp filme 7 puan veriyorum.
Ben de genel olarak filmden biraz koptuğumu söyleyebilirim. Yani bu kadar kargaşa, bu kadar gürültü, yani şu an için izlememem gereken bir filmmiş. Hani zamanı yanlış seçmiş olabilirim. Bir de elimde The Bear gibi bir örnek de var açıkçası. O nedense bana daha hitap etti. Belki dizi olduğu için, yavaş yavaş izlediğimiz için. Yani bu film olduğu için ve daha kısa süreye sahip olduğu için biraz yoğun geldi ve yorucu geldi bu açıdan. Ve dediğim gibi diyaloglar da çok bizi içine almıyordu. Dolayısıyla film içinde değil de hani bütün herkesin arkasında koşturan kişi gibiydik. Bu anlamda biraz ben filmden koptum. Dolayısıyla 6,5 puan veriyorum. Ortalamamızda aynen 6.8 diye yuvarlayalım artık.
6.75 oluyor ortalamamızda. Tamam, seni mi kıracağız? Yuvarlayalım. <laughs> Sen herhalde şey diyorsun, izleyiciler birazcık yoruluyor diyorsun.
<laughs>
Evet, bence o yoğunluk var. Biraz sıkıştırılmış olduğu için film Her ne kadar süresi kısa olsa da çok şey anlatmaya çalışmış böyle ardı arkasına diye düşünüyorum.
Evet.
Oradan tabii ki bir tık yoruculuğu olabilir. O yüzden kafanız <laughs> sakinken izleyecekseniz o şekilde öneririz diyelim.
Evet, aynen.
Evet, güzel bir film, farklı bir film.
Evet.
Yani hoş bir film yine izledik. Dediğimiz gibi daha öncesinde biz yine bir mutfak filmleri tarzında düşüncemiz vardı. Tam ona hitap eden bir film olduğunu düşünüyorum. Yine koleksiyonumuzda yerini alan orijinal bir türümüz oldu.
Aynen öyle. Bir de tek çekim tabii. O da sinematografi anlamında güzel bir örnek bence. Bu kargaşayı anlatmak için çok güzel bir üslup olmuş aslında. Onu da belirtelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın.
Aynen. Güzel yemeklerle, güzel bir şekilde ağzınızın tadı bozulmadan yaşayın. Keyifli, sanatlı, güzel günler dileriz. Selametle.